Tamam. Şimdi yeni bir konu tartışmamız gerekiyor gizli soruşturmacı ile ilgili. NOP. N-O-P. NOP. NOP Alman hukukunda sivil kıyafetle araştırma yapan polise verilen isim. Yani N-O-P. Bir polis var. Bir fuhuş yapılan yere gidiyor. Fuhuş şeyde yok. Gizli soruşturmacıların içinde yok. Ve kendiliğinden fuhuş pazarlığı yapıyor. Kadını odaya giriyor. Ondan sonra tam böyle muamele <laughs> başlayacak, yakalıyor. Gizli soruşturmacı mı yoksa başka bir şey mi? Bu tartışma var hukukta. Alman hukukunda buna NOP adı veriliyor. Ve Alman hukuku içtihatla bunu kabul etmiş. Nasıl olduysa Türk hukuku da böyle bir içtihat geliştirdi ve son 4-5 senedir verdiği Yargıtay Ceza Genel Kurulu kararlarında gizli soruşturmacı olmayan fakat sivil kıyafetle kendisinin polis olduğunu belli etmeden, bu sadece fuhuş değil de mesela başka kaçak sigara olayı var. Kaçak sigara satıldığı ihbarını alıyor. Sivil kıyafette bir polis sigara alır gibi yapıyor ve o sırada yakalıyor. Ama savcının haberi yok. Savcıya bilgi vermemiş soruşturma başlarken. Yargıtay diyor ki bu gibi olaylarda eğer sen polis memuru olarak savcıya haber vermişsen elde ettiğin delili kabul ediyorum. Ama savcıya haber vermeden araştırma yapmaya başlamışsan kimliğini belli etmeden o takdirde 160. maddenin CMK 160'ın ihlali olduğu için hukuk aykırıdır, delil kullanamaz filan diyor ve dolayısıyla da sivil kıyafetle suç araştırması yapan polisi Türk hukuku kabul etmiş durumda ve uyguluyor bugün. Böyle bir bilgiyi de mutlaka bilgi dağarcığınızda tutun. Gizli soruşturmacı o kadar iyi düzenlenmiş, sırf belli suçlarda araştırma yapacaktır, güvence, güvence, güvence. Ama o katalog dışındaki suçlarda da Yargıtay kapıyı araladı. Eğer polis memuru kimliğini gizleyerekten bir araştırma yaparsa ve delil elde ederse, savcının da bilgisi varsa o takdirde o delili kullanırız diyen bir yaklaşım var ki doğru mu yanlış mı pek bilmiyorum ama sanki biraz kanunun sıkı düzenlemesini, hak koruyan düzenlemesini esneten, delil lehine esneten bir düzenleme olduğunu söyleyebiliriz.